Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün sizlerle beraber kuşçuya geldik. Aa, bugün neden bir sürü balıklar var? Hmm. Aa, kuşlar neredeymiş? Tabii ki burada. <laughs> Çok kötü kokuyor. Neyse, bakın arkadaşlar çok tatlılar. Ben bir, bir de mavi olanlara maviş koydum arkadaşlar.
Biliyor musun? Bizim kuşumuz var. O hasta, hasta.
Evet, bizim bir kuşumuz var. O hasta oldu arkadaşlar.
Niye sen ağladın he? Niye sen ağladın?
Kızım ha.
Allah balıklar için ne var?
Bakar mısın? Şu balıklar da çok tatlı. Ben bunlara bayılırım. Keşke alsaydık ama alamıyoruz maalesef. Kaçma, kaçma. Arkadaşlar şunlar duvara yapışıyor ya.
Oha! Şöyle bir yapma.
Arkadaşlar bir de size bir şey gösterebilir miyim? Ay bir de ay şunlara bakın. Ay ne kadar tatlılar değil mi?
Birisi ölmüş mü? Birisi ölmüş mü?
Yok, sadece yatıyor galiba. Bir de arkadaşlar bakın. En büyük, en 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 büyük. Arkadaşlar en büyük akvaryum. Oho. Ama biraz gözümü kamaştırıyor. Renkli renkli resmen. Bir de arkadaşlar bakın burada da akvaryumlar var. Aa, ben bunu çok beğendim.
Ee, arkadaşlar, arkadaşlar bir bakar mısınız?
Kız kulesine benziyor. Ay şu çiçeklere bakın.
Hem bir tane bir buraya.
İçinden geçiyor. Hoppala.
Ama bu, bu balıkları dört kişi şey.
Ha, bunlar ne acaba bilmiyorum. Evet. Burada kedi arkadaşlar.
Aa,
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz.
Oh, inşallah.